Ve sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ise dedik ki Covid-19 döneminde artan bazı durumlar var. Bu durumların neler olduğunu masaya yatıracağız. Değerli konuğumla birlikte medikal estetik uzmanı Doktor Serkan Öztürk bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel davetiniz için ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, kırmadınız geldiniz. Şimdi tabii Covid-19 ki bu noktada çokça haberler de var.
Evet.
Covid-19'la mücadele, salgınla mücadele, dünya mücadele ettiği gibi Türkiye'nin de bu noktada mücadelesi var. Ama bu mücadelede estetik operasyonları arttı. Yani arttığına ilişkin veriler de var. Bu veriler doğru mu diye önce size sormak istiyorum.
Kesinlikle doğru. Sevgili Cem, bir de olayı şöyle iki aşamada değerlendirmek lazım. Bir pandemi dönemi içerisinde hepimiz içerideydik. Evde olduğumuz bir dönem vardı. Bu dönemin ilk başlarında ameliyat operasyonları daha çok artmaya başladı. Saç ekimi gibi operasyonlar. Yani belirli bir dönemi evinde geçirmek isteyen hastalar bunu birazcık şeye çevirdiler aslında. Biraz bu olayı fırsata çevirdiler. Tabii sonra olayın renginin değişmesiyle birlikte hastanelerdeki operasyonlar sınırlanmaya başladı. Çünkü estetik ameliyatlar aciliyeti olmayan bir takım uygulamalar olduğu için doğal olarak artan vaka sayısıyla birlikte operasyon miktarları azaldı. Sonra pandemiyi bitirdik. Arkasından özellikle ameliyatsız medikal estetik uygulamaları, yani insanlar dışarıya çıkmaya başlayınca evde olduğumuz o süreç psikolojik anlamda tabii ki bizi daha farklı ve negatif etkiledi. Dışarıya çıkınca daha iyi bir görünmek, daha farklı bir şeyler yapmak adına bazı uygulamalarda ciddi anlamda artış olmaya başladı ki bana en çok ilginç gelen, ki benim mesleki pratiğimde en çok yaptığım uygulamalardan bir tanesi dudak dolgusu. Herkes maskeli ama benim dudak dolgusu sayım sadece benim değil, hekim arkadaşlarım birçoğunun uyguladığı dudak dolgusu sayısı artmaya başladı. Ben bunu iki şeye bağlıyorum açıkçası. Bir tanesi işte sonrası, uygulama sonrası döneminde böyle birkaç gün şişlikler, ödemler oluyor. Bizim bütün medikal estetik uygulamalarında bu tarz şeyler var. Hem bunları biraz ötelemek adına hem de bu dönemi geçirdikten sonra daha iyi hissetmek, birazcık daha motive olmak adına bu uygulamaların hani psikolojik anlamda etkileyerek arttığını da düşünüyorum açıkçası.
Peki vatandaşlar ne diyor? Yani sizin düşünceleriniz bu yönde. Şimdi diyorsunuz ki mesela evde kalındığı için daha çok işte mesela dudak için, dudak dolgusu için diyorsunuz ki işte maske altında görülmeyecek o tedavi süreci en azından, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu krizi fırsata çeviriyor vatandaşlar diyorsunuz.
Evet. Evet.
Vatandaşların bu noktada size talepleri ne oluyor?
Şöyle, şimdi özellikle uygulama sonrasında biz genel anlamda baktığımız zaman genelde öğlen geliyorlar, işli yaptırıp tekrar işlerine dönüyorlar. Bu pandemi öncesinde de maske kullanmadığımız dönemde de evet dönüyorlardı ama genellikle böyle hafif işte kızarıklıklar, küçük şişlikler oluyordu. Ama şu anda maskesini taktığı için herhangi bir şey belli olmuyor. Direkt işine devam edebiliyor. Mesela en çok şöyle söyleyeyim, cumartesi günleri bizim için çok yoğun geçen günlerdi. Çünkü iş günü değildi. Ankara'yı biliyorsunuz daha çok bürokrasinin ve devlet işlerinin olduğu yerler.
Hocam şu mu ya, hafta sonu alışverişe giden kadınlar olur ya böyle çanta alışverişine giden.
Evet.
Ya ben bu cumartesi gideyim dudak dolgusu mu yaptırayım diyorlar. Yani nasıl oluyor?
Daha önceden böyleydi ama şu anda zaten dolguyu yaptırıp maskeyi takıp tekrar içine gidebildikleri için çok da açıkçası sorun olmuyor. Bir de psikolojik anlamda pandemi süreci ya da bu koronavirüs bizi gerçekten negatif etkiledi. Yani bence bu çok anlamlı bir şey. Çünkü kendimize bakmazsak eğer mevcut moralimiz ya da psikolojimiz de daha negatife düşmeye başlıyor. İnsanın kendisine bakması kadar güzel ve doğal bir şey yok ki son dönemlerde medikal estetik uygulamaları sadece bayanlarda değil erkeklerde de artmaya başladı.
Erkekler ne yaptırıyor hocam?
Erkeklerde de artmaya başladı. Erkeklerde eskiden en çok ön planda olan saç ekimi vardı. Biliyorsunuz saç erkeklerde daha ciddi anlamda bir sorun. Ama şimdi yavaş yavaş hanımların da, çünkü sayı çok artmaya başlayınca onlar eşlerine de arkadaşlarına da bakmaya başladılar.
Tabii. Saç ekimiyle ilgili kesin çözüm var mı hocam? Hazır sizi bulmuşken birkaç sorumuzu da soralım tabii.
Evet, tabii ki.
Çünkü merak eden arkadaşlarımız olabilir. Dinleyebilirler bizi.
Şimdi saç ekiminde şöyle, eğer uygulamada saçı alacağınız alan gerçekten sağlıklıysa, ki biz bunu ense bölgesinden, arka kısımdan alıyoruz daha çok. Gerçekten sağlıklı bir alandan saç ekimi alıyorsanız sonuç zaten kesin çözüm şeklinde gidiyor. Ama bazen açıklığın çok fazla olduğu, kozmetik anlamda arkadan aldığınız saçla ön tarafı dolduramayacak kadar bir açıklık varsa çok anlamlı olmuyor. O hastalarımıza zaten ekimi çok fazla önermiyoruz. Erkeklerde botoks sayısı da artmaya başladı sevgili Cem. Çünkü bu mimikle birlikte bilgisayar hayatımıza çok fazla girdi, televizyon çok fazla girdi. Bilgisayar kullanımıyla beraber işte kaş çatma hareketimiz ya da mimiklerimiz daha çok artmaya başladı. Buna bağlı olarak aktif kırışıklıklar dediğimiz kırışıklıklar oluşuyor. Botoks bizim uygulamalar içerisinde en sevdiğimiz ve en çok da kullandığımız uygulamalardan bir tanesi. Erkek hastalarımızda da ciddi anlamda arttı son dönemde.
Peki Covid sebebiyle kadınlar mı artış gösterdi sadece, erkeklerin de artışı oldu mu yoksa erkekler biraz daha sabit mi devam etti?
Şöyle, erkek hasta oranımız bundan 2 ya da 3 sene önce diyelim ki maksimum %5 civarındayken, evet tabii yani %90-95, yani benim kendi hasta pratiğimde daha çok bayanlar, kadınlar geliyor.
Ya muhakkak kadınlar azdır, kadınlardan azdır ama
Ama yaklaşık %5-10 iken Covid öncesi dönemde şimdi 15-20'lere kadar çıkmaya başladı. Aslında erkekler de artık kendilerine bakmaya, bu iş birazcık daha eski rutininden çıktı. Yani nasıl ki kuaföre gitmek bir ihtiyacınızsa, yani sosyal anlamda siz kendinizi, bu da bir ihtiyaç haline geldi.
Bu da bir ihtiyaç haline mi geliyor?
Geldi yani. Geliyor değil, geldi artık, geldi.
Değil mi? Geldi. Yani bir göz torbasından örnek veriyorum.
Çünkü düzenli olarak geliyorlar.
Bir vatandaşın hakikaten kafaya taktığı, hakikaten onu hayatın olumsuz etkilediğini Gördüğümüzde, duyduğumuzda bu durumun çözülebilmesi için biraz daha mecbur hale geliyor. Yani ama daha önceki algı estetik çok lükstü sanki, değil mi?
Kesinlikle.
O lüks, belki fiyatları hala lükstür, ona bir şey demiyorum <laughs> ama hani çünkü fiyatlar noktasında da muhakkak bir artış içerisindedir geçmiş zamanlara göre.
Artış içerisinde ama hani şöyle ben genel anlamda baktığım zaman 20 yıldır bu işi yapıyorum. Yani açıkçası estetik sektörü yani çok fazla böyle krizlerden çok etkilenen bir sektör olmuyor. Bir de sen olumlu etkileniyor.
Aksine olumlu etkilendiğini söylüyorsunuz.
Genel anlamda mesela siz de ne olur düşünün, kendinizi yorgun hissedip sabah kalkıp aynaya baktığınız zaman ya da herhangi bir gün her gün izlediğiniz çekiminizde bir gün böyle hafif modunuz düşsün ya da yüzünüz daha farklı mı olsaydı acaba diye düşünmeye başlıyoruz.
Tabii ki.
Çünkü ekran sadece, evet sizler ekran karşısındasınız ama bir de Instagram, Facebook bunlar çıktı. Artık herkes ekran karşısında. Yani fotoğraftan kendisine baktığı zaman, bir paylaşım yapacağı zaman daha iyi görüneceği ışığı arıyor insanlar.
Doğru.
Aynı bunun gibi botoksunu yaptırdığı zaman ya da dolgusunu yaptırdığı zaman daha
Ama ücretsiz botokslar var Instagram'da falan, böyle kendince uygulamalarda yapılıyor bazı kişiler.
çok bence çok önemli ve çok güzel bir konuya değindik. Çok ucuz, ücretsiz ve dikkat edilmesi gereken bu işin merdiven altı kısmı var. Sayı bu kadar arttıkça bence bu bizim sosyal sorumluluğumuz. Ne olduğu belli olmayan ilaçlarla ya da ne tür bir işlem yapıldığı belli olmayan kişiler tarafından maalesef çok kötü uygulamalar yapılıyor. Ve estetik, kozmetik belki birazcık daha işin kozmetik kısmı ama aslında yine bir hekimlik işi, bir sağlık işi. Sonuçta bir enjeksiyon yapıyoruz.
Muhakkak, muhakkak.
Doku içerisinde bir şeyler yapıyoruz. Yani yabancı maddeler, yani cam silikonu dudağından çıkardığım hasta var. Öyle söyleyeyim. Yani çok dikkat etmemiz gereken ve hastalarımıza özellikle uyarmak istiyorum. Ruhsatı olmayan, merdiven altı olan ya da böyle elinde çantayla gezen yerlere şey yap.
Bilinçli mi yapıyor vatandaşlarımız sizce? Yani
Kesinlikle hiçbir bilinç yok. Yani vatandaş bilmiyor.
bilmiyorlar, merdiven altı olduklarını bilmiyorlar.
Yo,
Yoksa dudağını merdiven altına teslim etmez herhalde vatandaşlarımız.
merdiven altı olduğundan ziyade şöyle birazcık daha işte uygulamaların sayısı arttıkça evet bunlar sonuçta bir ekonomik anlamda maliyeti olan uygulamalar. Daha ucuza yaptırmak adına bazen farklı tercihler olabiliyor. Ya da işte yine sosyal medyanın bir de kötü tarafı olarak sosyal medyada işler o kadar farklı yansıtılıyor ki hasta buna inanarak gidiyor. Ama gittiği zaman ortamın öyle olmadığını görse bile orada onu ele alıyorlar ve bir şekilde uygulama yapılıyor.
Bilgi kirliliği.
Sonrasında çok ciddi komplikasyonlar, çok ciddi yan etkiler oluşabiliyor.
Anladım. Peki koronavirüsle birlikte uyarınız var mı vatandaşlara son olarak? Yani koronavirüs salgını işte kimisi aşısını yaptırıyor, kimisi yaptırmıyor, kimisi birinci, ikinci doz, kimisi pozitif oluyor, negatife dönüyor, geçirmiş oluyor. Ama bu kişiler bir taraftan da işte siz diyorsunuz ki gelip bu şekilde Estetiğe de önem verdiler. İlgi, alaka arttı.
Evet.
Erkeklerde de arttı ama kadınlara göre değil elbette, oranın düşük olduğunu söylüyorsunuz.
Değil.
Bu noktada varsa uyarınız lütfen yapın.
Koronavirüsle ilgili aşıyı kesinlikle öneriyoruz. Yani aşı olmamak bir bahane olmaması lazım. Kendi adımıza değil, tüm toplum adına bu bizim için çok önemli. Yine yanlış bir bilgi kirliliği var. Estetik, kozmetik bazı uygulamaların etkisini aşının azalttığına dair. Yani işte aşı yaptırırsan botoksunu tutmaz, aşı yaptırırsan dolgun daha çabuk eriyor. Emin ol bunları bayanlar şeye alıyorlar, yani dikkat alıyorlar hastalarımız. Yani belirli sürelerimiz var ki bu süreler çok kısa süreler. Yani aşı sonrası bir hafta sonrasında bile uygulamaların hepsini yapabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Mutlaka hele ki estetik gibi bir tarafta hayatımız var veya bu takım kaygılarla aşı olmamak çok doğru değil bence. Aşıyı mutlaka yaptırmalarını öneriyoruz.
Peki. Hocam ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Programımıza katıldınız. En azından koronavirüs sürecinde estetik olaylarının yine biraz daha arttığını, yani vatandaşların ilgisinin alakasının arttığını, evde yalnız kalınca, belki evde uzun süre kalınca kendilerine önem vermeyi akıllarına geldi belki, değil mi bu süreçte?
Evet.
Ve dedi ki hocamız, önemli bir cümleydi. Eskiye göre lüks olmaktan çıktı.
Kesinlikle.
Artık normal, mecbur hale geldi neredeyse. Ben yüzümde, sağımda, solumda, vücudumda bir yeri sevmiyorsam, beğenmiyorsam, bunun düzelmesini istiyorsam hakikaten moralim bozuluyor. Psikolojik olarak da bizi etkiliyor. Bunun da elbette ki önüne düşen bir, bunun da elbette ki bize düşen bir görev var. Onu da estetik cerrahileri yapıyor değil mi?
Evet.
Doktorlar gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.